Yine sizlerle bir Minecraft'ta beraberiz. Yanımda kim var biliyor musunuz?
Minecraft öğrenmesi ikinci bölümde herkes hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi envanteri boşalttık. Değil mi baba?
Evet oğlum.
Arkadaşlar artık babamın yardımcısı olarak ben de oynuyorum. Ayrıca babacığım makasımız da oldu arkadaşlar. Bir baktım ki arkadaşlar, bir baktık ki demir golem ve tüm hayvanlar köyü terk etmiş.
Allah Allah.
Sadece köylüler kalmış arkadaşlar. Demir golem bile terk etmiş köyü.
Demir golem mi?
Demir golem bizim koruyucumuz olmaz. Olmaz bu böyle. Aa, bu böyle olmaz. Değil mi baba?
Evet.
Bu böyle olmaz. Neyse arkadaşlar. Mobizenin kaldırdığı kadar çıkacağız. Babacığım şu an sana tableti veriyorum.
Aldım.
Şimdi babacığım pancar mı alacağız babacığım?
Oğlum.
Ne alacağız? Tamam babacığım, pancarları almaya başlayabilirsin.
Arkadaşlar Ege benim bu oyunda ustam.
Evet. Babacığım önceki bölümde oyunun kralısını demem de çok hoşuma gitti. Arkadaşlar babamın öyle demesi çok hoşuma gitti arkadaşlar. Söyleyeyim yani. Buralarda bir yerlerde şey varmış. Çöl tapınağı varmış arkadaşlar. Belki bir sonraki bölümde oraya da gideriz. Değil mi baba? Değil mi babacığım? Bir sonraki bölümde belki oraya da gideriz.
Hı hı.
Bir baktım ki köylüler suda şimdi de. Arkadaşlar bu köylü hangi köylü? Bu köylünün hangi köylü olduğunu sırada günün sorusu var. Bu hangi köylüymüş? Zırhçı. Kesin benim de bir gün zırhım olacak. Öf. Seviye 2 çırakmış. Arkadaşlar koyunların yünlerini kırpmayı çok istiyorduk ama maalesef olmadı. Dostum seninle takas yapmayı çok isterdim. Arkadaşlar yani Nether'a gittiğimiz zaman piglinlerle karşılaşıyoruz. Ona bir altın verdik ve gerçek mi sahte mi diye bakıyormuş. 6 saniye altına bakıyor.
6 saniye mi?
Arkadaşlar işte şurada çöl tapınağı arkadaşlar. Değil mi babacığım? Şu an gösteriyorsun arkadaşlara.
Evet.
Arkadaşlar şimdi çöl tapınağına bir ara gideriz. Belki bir ara gideriz. Bu video 5 dakikalık olacak. 4 dakikalık falan olacak arkadaşlar.
Hı hı.
Çünkü mobizenim az kaldırıyor. Farkında olduğunuz gibi.
Hey! Demir Golem boss yok, gel seni öldürürüm. Seni öldürmek istiyorum. Demir Golem boss yok çünkü.
Demir Golem.
Demir Golem boss arkadaşlar, önceki bölümde de adına bunu koymuştum.
Demir Golem çok çirkinsin.
Seni ellerimle öldürdüm. Yok, makasla senin kafanı kestim. Ve öl zavallı. Arkadaşlar şimdi baba burada bir bebek var.
Aa, Demir Golem'in yavrusu.
Size ben başlarım ha videonuza. Çocuğu uyuttum çocuğu.
Arkadaşlar annemden bir sıkıcı konuşma daha.
Arkadaşlar annenin sesini beğendiyseniz yorumlara yazın. Beğenmediyseniz de dislike atın.
<laughs>
Ya
Bakın ben de
Yani tatlı bir ses.
gerçekten bak, gerçekten çok zor uyuttum. Sessiz ol.
Arkadaşlar anne müdahale etsin diyorsanız like atın, etmesin diyorsanız dislike atın.
Arkadaşlar bence burada videoyu sonlandıralım. Mobizenimiz az çekiyor sonuçta.
Evet sonlandıralım zaten. Çay içeyim ben de yatacağım.
Babacığım sonlandır şimdi videoyu.
Sen son. Sonlandırıyorum.